Hepinize barış diliyorum, barış diliyorum, barış diliyorum. Merhaba. Evet, e, kovulunca insan tabii başka melekelerini de geliştirmeye başlıyor. Ben kendimi davulculuğa e, verdim böyle.
Enver Aysever!
Belediye başkanı da hazır buradayken tabii tencere kolay kaynamıyor. Düğündü, sünnetti falan o tarz şeyler e, olursa uygun fiyatlarla.
Kumpanya aykırı kumpanya. Dostluk için düştük yollara.
Çok mu komik? Şimdi eski iffetsiz günlerinde nasıl gülüyordun?
Adımız aykırı kumpanya, kumpanya, aykırı kumpanya. Güzel bir gece başlar alkışlarla.
Bülent Arınç Bey'den sonra nasıl oldu?
Kumpanya, aykırı kumpanya.
Evlatlarını bu kadar kolay toprağa veren bir ulus geceleri rahat uyuyabilir mi? İnsanları bu kadar kolay ölen bir memleket, toprağı kanla sulanmış bir memleket huzurlu olabilir mi?
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana.